Ve baktım ki Amerika Rakka meselesinde çok hassas. Ülkemizi rahatsız eden kim olursa olsun hiç dinlemeyiz, vururuz. Biz angajman kurallarından kaynaklanan haklarımızı kullanır, gereğini yaparız. Ve baktım ki Amerika Rakka meselesinde çok hassas. Biz dedik ki yani siz madem ki Rakka operasyonunu kendiniz yapacaksınız, biz terör örgütleriyle beraber olduğunuz böyle bir operasyonun içinde sizlerle beraber olmayı hayırlı olsun dedik. Çünkü Y P G bir terör örgütü, P Y D bir terör örgütü. Amerika bu iki terör örgütüyle beraber böyle bir operasyona giriyor. Bize düşen sadece hayırlı olsun demek. Ama şunu da arkadan söyledik. Eğer bu terör örgütleri bizim ülkemize yönelik herhangi bir tehdit oluştururlarsa biz angajman kurallarından kaynaklanan haklarımızı kullanır, gereğini yaparız dedik. Bakın bunu da size dedik, peşinen şimdiden söylüyoruz ve angajman kuralları bize bu yetkiyi veriyor. Bunun için adım atacağız. Bir de bunu kimseyle konuşmayız, kimseyle bunu danışmayız. Çünkü kaybedecek vaktimiz yok. Ona göre adım atarız. Ve bu şekilde ülkemize verilen sözlerin hiçbiri tutulmadığı gibi tam tersine terör örgütlerinin sürekli desteklendiği, güçlendirildiği, karşımıza dikildiği bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Türkiye bu muameleye rıza gösterecek bir ülke değildir. İşte biz Fırat Kalkanı Harekatı'yla bu oyunu bozmak için attığımız ilk adım gerçekleşti ve oraya noktayı koyduk. Bundan sonra da ihtiyaç ve gerek duyduğumuz her an benzer operasyonları gerçekleştirmekten çekinmeyeceğiz. Suriye ve Irak'ı birileri yürüttükleri güç savaşının sahası olarak görebilirler. Buralar bizim bin yıldır ayrılmaz parçamızdır. Buralardaki insanlar öz kardeşimizdir. Hepsinden önemlisi bu mesele bizim için bir beka meselesidir. Bir yanda kar hesabı, bir yanda can mücadelesi varsa burada herkesin Türkiye'nin beka kaygısına saygı göstermesi gerekir. Bugünlere sıkıntıların, sorunların, çilelerin kıskacında pişe pişe geldik. Artık yirmi yıl öncesinin Türkiye'si yok. Artık on yıl öncesinin Türkiye'si de yok. Bilhassa on beş Temmuz ve on altı Nisan bizim için tarihi dönüm noktalarıdır. Yeni Türkiye gerçeğini dostlarımız çok iyi görüyor ve memnuniyet duyuyor. Hala bu hakikati görmek veya kabullenmek istemeyenler de çok yakında aynı çizgiye geleceklerdir. Birinci Dünya Savaşı boyunca kazandığımız onca mücadeleye rağmen Bu topraklardan bizi kazımak isteyenlerin heveslerini İstiklal Harbimizi zafere ulaştırarak kursaklarında bıraktık. Kursaklarında bıraktık ama bunlar durmadı. Yine devam ediyor. İşte bugün de terör örgütleriyle, siyasi oyunlarla, yalanla, dolanla, ekonomik sıkıştırmalarla bizi coğrafyamızdan kazımak isteyenlere aynı şekilde bir cevap vermek durumundayız. Maalesef sözün bittiği yere gelmiş durumdayız. Bundan sonra gelişmeler bizim neyi yapmamızı, hangi adımı atmamızı gösterirse o şekilde savunacağız. Şundan emin olun. Bu çerçevede atılacak adımların hiçbiri Türkiye'yi zayıflatmayacaktır. Tam tersine güçlendirecektir. Sahada olmadan masada size yer verilmeyeceğini, masada olmadığınızda da kendinizi menüde bulacağınızı artık çok iyi biliniz, biliyoruz. Suriye ve Irak bu gerçeğin en son ve çarpıcı örnekleridir. Bugün Suriye'de söz sahibi olan ülkelerden hangisinin beş yıl, on yıl önce burada bir varlığı söz konusuydu? Var mı böyle bir şey? Yoktu. Bizi terör örgütleriyle, siyasi ve sosyal kaos tehditleriyle, ekonomik sıkıntılarla oyalayanların asıl gayesinin bölgede fiili durum oluşturmak olduğunu görmemek mümkün mü? Bugüne kadar Türkiye olarak bölgedeki sorunları hem bölge ülkeleriyle hem de müttefiklerimizle birlikte çözmek için samimi bir gayret gösterdik. Geldiğimiz noktada bu samimiyetimize birkaç istisna dışında hiçbir karşılık alamadığımızı görüyoruz. İşte Suriye. Biz Gaziantep'teki DAEŞ saldırısı olana kadar hep sabrettik. Orada elli üç vatandaşımız, kadın, çocuk, onlar öldürüldükten sonra artık daha duramayız dedik. Ve hemen Cerablus'tan girdik. Ve DAEŞ'i sildik, süpürdük. Ama öbür taraftan da Errai'den girdik. Oradan da DAEŞ'i attık. Ve Dabık denilen onların kutsal beldesine indik. Orada da kalmadık. Dedik ki Elbab'a kadar inmemiz lazım. Elbab'a da indik. Ya orada ne işiniz var? Gitmeyin oraya dediler. Dedik ki gideceğiz. Hedef eğer DAEŞ'sa biz DAEŞ'e gereken dersi vereceğiz. Ama onların derdi başkaydı. Ve biz oradan da DAEŞ'e attık.
Ve daha sonra doğuya doğru Münbiç'e yöneldik. Münbiç'te Amerika, Rusya, Türkiye olarak insani yardım başlığı altında orası kuşatma altına alındı. Şimdi Rakka meselesi var. İşte Amerika ile görüşmelerimizi yaptık. Bakın, Çin Halk Cumhuriyeti Yol ve Kuşak Forumu'nu boşuna başlatmıyor. Bunun altında çok ince hesaplar var. Trilyonlarca dolar yatıyor burada. Ve dünyanın en doğusundan en batısına şu anda bir kuşak ve yol forumu. Ve Türkiye adeta en batısında çok önemli bir noktada, adına Orta Koridor dediğimiz yerde yerini almış vaziyette. Orta Koridor'un güçlü ülkesi olan Türkiye yarınlarda çok daha farklı bir yerde olacak. Biz Avrupa Birliği veya Avrupa ülkeleri diyeceğiz tabii. Diyeceğiz ama unutmayın ki Asya ülkeleri sıradan ülkeler değil. Uzak Doğu ülkeleri sıradan ülkeler değil. Buralardaki nüfusu şöyle masaya yatırdığınız zaman gelecek orada yatıyor. Bunu da görelim. Ve şu yol ve kuşak formunda trilyonlarca doları gördüğüm zaman dedim ki bu iş öyle kolay kolay olacak bir şey değil. Ve gelişmelere baktığınız zaman olay çok farklı bir şekilde gelişiyor. Bugün dünya güç dengelerinin yeniden kurulduğu bir geçiş sürecinin sancılarını yaşıyor. Bölgemizdeki hiçbir ülke bunun dışında değildir. Türkiye ise tarihi, coğrafi, kültürel konumuyla bu sürecin tam merkezindedir. Şayet biz aman hiçbir şeye karışmayalım, aman başımızı ağrıtmayalım dersek ağrıyacak bir başımız dahi kalmayabilir. Bölgemizde yaşanan gelişmeler bir asır önce hazırlanan planların aynen devrede olduğunu gösteriyor. Bu planlarda Türkiye'nin payına düşenin ne olduğunu aslında Sevr belgesinden hepimiz çok iyi biliyoruz.